Evet, herkese merhaba. Ee, bu çalışma için ilk olarak yirmi, e, yirmi dörde yirmi dörtlük bir kare çizeceğiz. Kare çizerken şey, köşelerin e, dik olmasına dikkat etmemiz gerekiyor. Bunun için ben şundan yararlanacağım. Zaten bu e, mukavanın köşe bölümü diklik açısından sorun yaratmadığı için bu bölümden keserek başlayacağım. yirmiye yirmi. Çünkü dik ayarlamak biraz mesele. Bir saniye kalem. Çizimler biraz uğraştırıyor çünkü. Ee, evet, bu iki parçayı bu şekilde kestikten sonra yapacağımız ikinci işlem şu olacak. Ee, şu karelerin tam orta noktasına, yani bunlar dört e, santim uzunlukta olduğu için iki santimlik mesafeden tam ortadan bir çizgi geçirelim. Her taraftan.
Şimdi şu e, oluşan çizgilerden maket bıçağı yardımıyla e, mukavvayı kesmeden sadece üzerinde katlamaya yetecek kadar bir çizik oluşturacağız. E, o çizgileri çizdikten sonra yapacağımız işlem şu şekilde katlanmasını e, rahat yapacak şekilde. Bunlardan tam dört tane olacak. dört parça lazım. iki tanesi sağ yüze, iki tanesi sol yüze gelecek şekilde şu şekilde katlayarak yapıştıracağız. Evet, şimdi öncelikle kağıt bantla yapıştıracağım. Daha sonra da sertleştireceğiz. Şimdi şu <clears throat> şu çizgilerin üzerinden ince birer çizik yine e, daha önceden yaptığımız gibi katlanması için.
Öncelikle bantla yapıştıracağız bunu. Daha sonra ise şu iç kısmına eğer varsa şöyle bantla yapıştırdıktan sonra sıcak silikon uygularsanız çok daha sağlam olacaktır. Aynı şekilde bunlara da ben söylemeyi unuttum ama bunların da iç kısımlarına, bağlantı yerlerine iki parçayı birleştirirken değil de tek tek parçaların şu iç kısımlarını birer çok az sürerseniz daha sağlam olacaktır. Zaten buraya sürme şansınız yok. Çünkü iki tarafı kapattığınız için sürme şansınız pek yok. Ama şu dediğim gibi her iki parçadan bir tanesinde şuraya iç kısmına sıcak silikon sürerseniz çok sağlıklı, yani sağlam olacaktır. Çizmeyi eğer şu birleştirmeden önce yaparsanız daha rahat olur. Ben ilk defa yaptığım için aklıma şimdi geldi. Tam boru takma aşaması gelince aklıma geldi. Ama dediğim gibi siz birleştirmeden önce, bantla birleştirme yapmadan önce boruyu koyacağınız deliği o zaman açın. Evet. Oldukça iyi oldu.
Evet, bu görmüş olduğunuz kestiğim şerit iki milimetrelik E V A. Bunun A dört boyutunda olan da var, uzun olan da var. Kırtasiyelerden bulabilirsiniz. Ama bunu kullanmak zorunda değilsiniz. E, mukavayla da çok rahat yapabilirsiniz. Ben sadece daha pratik ve işimi daha çabuk hızlandıracağı için e, bunu seçtim, tercih ettim. Siz dediğim gibi e, mukavayla devam edebilirsiniz. Hiçbir farkı yok. Evet, e, her biri şöyle ölçelim. on dört santim e, olan iki tane kare kestim. E, şöyle beş milimetrelik evadan. Yani bunu e, aynen şu parçada olduğu gibi eva ile değil de mukavayla yapmak, yani yapabilirsiniz. Benim eva ile yapmamın e, tek nedeni yani kolay kesildiği için ve kalın olduğu için e, işlemi daha çabuk bitirebilmek adına. E, yoksa dediğim gibi bunu mukavadan yapabilirsiniz. Mukavadan da yine on dört, her bir kenarı on dört santim olan kare keseceksiniz. E, bu kareyi kestikten sonra üç tane, her bir kenar için üç parça keseceksiniz. üç parçayı birbirine yapıştıracaksınız. Kalınlık oluşsun e, diye, bir kalınlık oluşsun diye. Daha sonra her birini şu kenarda da yapıştıracağız. Yapıştırmadan önce şöyle bir oturtup çerçevenin tam oturacağı yeri hizalayıp kalemle çizmeniz gerekiyor ki şey olmasın, kötü bir oturtma olmasın, tam dengeli olsun diye bu şekilde. Evet, şöyle yan tarafa yapıştırmak için şöyle bir şey e, kestim evadan. Siz bunu mukavadan da kesebilirsiniz. Eva'da zaten şeyden alabilirsiniz. iki milimetrelik evayı kırtasiyelerden alabilirsiniz eğer yapmak isterseniz. Yine e, bir kurt şekli çizdim oraya. Tabi çizebildiğim kadar.
Evet, şimdi e, şu sadece bağlantı yerlerini e, tutkallı gazete kaplayıp açılmasını engelleyecek kadar gazete kaplayıp e, bir de son bir işlemde şurası kaldı. Yani gövdeyle ilgili, tabi sapla ilgili işlemlerimiz olduğu gibi duruyor da. Şuraya iki türlü işlem yapabiliriz. Ya misket e, alarak, tabi burayı bir oymak için e, matkaba ihtiyacınız var veya gravür benzeri bir oyucuya ihtiyacınız var. Adını da tam söyleyemediysem artık. E, oyduktan sonra buralara misket yerleştirip e, tut, sıcak tutkalla yerleştirip güzel bir görüntü verebiliriz. Eğer e, matkabınız ve benzeri bir şeyiniz yoksa yuvarlak parçalar kesip mukavvadan şuralara sıra sıra yapıştırarak da aynı işi görebilirsiniz. Evet, şimdi gazete kaplama ve bu iki işlemi yaptıktan sonra sadece sapımız kalacak. Bu iki işlemi hemen yapalım. Şimdi şu kenarları e, kağıtla kaplayacağız. Burada gazete kağıdı kullansanız çok iyi olur. Yalnız ben de gazete kağıdı evde bulamadığım için yokmuş, kalmamış. Normal A dört kağıtlarıyla yapacağım. Yani çok özenmeden şöyle A dört kağıtlarımızı şeritler halinde keselim. Birkaç parça yapıştırdıktan sonra göstermeyeceğim. Çünkü gerek yok. E, gereksiz yere videoyu uzatmanın bir anlamı yok. Tutkalımızı, beyaz tutkalımızı, tabi burada e, başka bir şey kullanmayın. Beyaz tutkal kullanın sadece. Beyaz tutkalımızı biraz sulandırıyoruz. Şöyle kıvamını da göstereyim isterseniz. Yani bir miktar, artık o miktarı da göz kararı yapacaksınız. Çok cıvık olmayacak. Fırçayla uygulanabilecek kadar, sürülebilecek kadar da şey olması yeterli. E, sulandırılması yeterli. Sonra e, kağıtlarımızı alıp yapacağımız işlem bu. Oldukça basit. Tabi A dört kağıdı biraz zor olacaktır. O yüzden size e, en başta da dediğim gibi gazete kağıdını öneririm. Gazete kağıdıyla oldukça pratik yapacaksınızdır. Çok sağlam olmasını istiyorsanız e, bu bölümü birkaç kat gazete kağıdıyla kaplayabilirsiniz. Yani şuralara tavsiye etmem çünkü görselliğini bozacaktır. Zaten bunlar e, oyuncak olarak yapılmadığı için yani çok da aşırı bir sağlamlık şeyinde değiliz.
düşüncesinde değiliz. Zaten sağlam olmasını istiyorsak çok farklı malzemeler kullanmamız gerekiyor. Evet, bu şekilde hem bu bölümün hem bu bölümün hem de diğer bölümün çevresini gazete kağıdıyla saralım. Evet, e, şuraları matkap yardımıyla deldim. Kalın bir matkapla. Ve e, misket aldım. Şuraya şöyle oturacak şekilde. Bunu şimdi sıcak silikonla buraya yapıştırmam gerekiyor. Daha sonra üst tarafa da yaptıktan sonra e, sapa geçeceğiz. Sadece sap kaldı. Evet. Bu gereksiz yere de videoyu uzatmamak için delme işlemini çekmedim arkadaşlar. Siz e, dediğim gibi matkapla uygun şekilde delebilirsiniz. Matkapla delemeyecek arkadaşlar da şunu yapsın. E, mukavvaya şu büyüklükte e, yuvarlak daireler çizsin. Daireleri yapıştırsın. Onda gayet güzel görünecektir. Tabii yapabilirseniz bu şekilde, yapamazsanız daire kesip daireleri buraya yapıştıracaksınız. Evet, e, bilyeleri yerleştirdik. Şimdi üst bölüme bir kapak ayarlayacağız. Bunun için de çok uğraşmamak için şöyle bir şey düşündüm. Bir oyun hamurunun kapağı ve onun üzerine de büyük bir e, su kapağı şu şekilde yerleştireceğim. Tabii bu biraz çukur olduğu için burası. Şöyle bir şey düşündüm. İçine ben Eva'dan kestim evde bulunduğu için ama siz e, mukavva da koyabilirsiniz. Veya düz ise hiç gerek de yok. Bu çukur olduğu için ben bu uygulamayı yapıyorum. Bunu yapıştıracağım. Daha sonra üzerine bunu yapıştırıp ikisini beraber şuraya şu şekilde yapıştıracağım. Şu e, yüzeydeki yazının da kapanması için şöyle bir şey kesip yapıştıracağım üzerine. Evet, şimdi sapa e, sapın süslenmesi için ya şöyle bir top buldum. Aslında bir tane de olsa çok iyi olacaktı. İstediğim gibi olacaktı ama şimdi bir tane de e, epey bir işimi görecek. Öncelikle e, orantılı şekilde şöyle bir kesmem lazım.
Evet, şu topun e, kalan kısmını da şöyle içini biraz oyarak şuraya sıcak silikonla yapıştıracağız. Evet, şimdi şuraya <clears throat> ve şuraya e, şöyle bir silikon şeyini e, kesip şöyle bir halka gibi yapmaya çalışacağım. Umarım olur. Şimdi şu arayı sarmak için iki parça e, bez ya da lastiğe ihtiyacımız var. Ben lastik kullanacağım. Aslında bez de olabilirdi. Evet. Son halimiz bu şekilde. Boyama aşamasına geçmek için sadece bir işlemimiz kaldı. Ee, ben şuraları kestim. Çizdim daha doğrusu, darbe, yani böyle kesik görüntüler vermek için. Maket bıçağıyla şöyle rastgele çizikler atalım. Tabi bu size kalmış. Eğer isterseniz darbesiz bir görüntü de sağlamak için direkt boyayabilirsiniz ama filmde darbeli göründüğü için ben de aynı şekilde kesik izlerini atıyorum.
Evet, şimdi e, metalik gümüş rengine boyayacağız tamamını. Evet, şu bölümleri e, altın sarısı renge boyayacağız. Şu renge. Ya tabi bu burada akrilik ahşap boyası diyor ama ahşap boyası şart değil. Evde bu olduğu için kullanıyorum. Normal altın efekti e, herhangi bir boya kullanabilirsiniz. Evet, daha sonra şurayı ve şurayı da e, altın efektine boyayıp, rengine boyayıp bitireceğiz.